O zaman şunları izleyelim hadi üstüne. Bu abi hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence bokunu çıkardı.
Bunda da şimdi şey yeni bir akım çıktı. Bununla da dalga geçiyorlar.
Ha şimdi bunda dalga geçiyorlar, evet.
Evet evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Zaten bunları taşşak olsun diye yapıyorlar. Yani bunu karşılık yapmanın lüzumu ne ki?
<laughs> Ama çok tatlı herif ya.
Evet, adam çok tatlı ya harbiden.
<chuckles>
<laughs> Baksana oğlum.
O da ne yapıyor?
Ne alaka ya?
Bir saniye, yayın gitti abi galiba.
Yayın gitti abi.
Ya sikeceğim yayına, ne oluyor ya? Yayın gitmiyor. Droplanıyor abi yayın. dört, dört bin bitrate şu an. Geldi mi? F beş diyorlar.
Geldi.
Ha, drop giriyor yayına. üç bin gene droplanıyor.
Arkada Dovland falan mı açık bir yerde bir
Discord yayını kapat istersen abi.
Yok yok, Discord yayınından olmaz o ya.
On- Okunlar çok ufak şeyler de
Bu defalarca yaptım ben böyle yayın. Geldi de bir tık dropluyuz yani. üç bin beş yüz bitrate'le yayın veriyor şu an. Video day'de fark etmez o da.
Epic Games falan şey mi yapıyor? İndirme mi yapıyor?
Dur bakayım. İndirme yapsın oğlum, binlik ya. O koymaz o, sanmıyorum.
bence de koymaz ama.
Ne istiyorsun lan? Ha, oyunu kapat diyor. Oyun açık değil ki. You must close your... Yok. Ben mi gör?
Şeyden bak istiyorsan. Atlaymış olabilir belki. Aa evet bak ben kapattım. Bende de açık kalmış oyun.
Neydi oyunun adı?
Knockout City.
Allah Allah. E A. Yok lan bu arkadaşlar DDoS olamaz bu ya. Tamam, düzeldi gibi şu an. Bununla ilgisi var mı bilmiyorum ama. Aranızdan kaç, ya kaç kişi şu bardağın altıyla su içiyor ya? Çok merak ediyorum.
<laughs> Ya çok tatlı adam ya. San Diego'dan selamlar. Aleykümselam. Deniz.
<chuckles>
<laughs> Eli, şeyleri komik yani hani. Delay ne ya?
Yapacağın işi sikeyim der gibi.
<laughs> Oğlum Twitch'e Didos kim atacak harbiden ya? Ses kayması var abi. Ay ananın. F beş atın bakayım düzeliyor mu? Aa ben onu düzeltirim bak izle.
Yok diyorlar bu arada ses kayması ya.
Bileyim amına koyayım ben de anlamıyorum ki. <clears throat> Düzgün mü? Tamam. Adam orada eli yanmasın bardağı tutmamak için bir yol yaptı. Ya bunu Instagram'da görmüştüm. Bu çok manasız bir şey harbiden yani.
Evet, bu çok saçma ya.
Gerçekten bir muzu böyle kesen var mı ya? Ağzına sıçtın lan muzun yüzde
Mundar etti zaten.
Buz kalmadı ki.
yüzde otuzu gitti zaten, muz kalmadı ki. Siz muzu...
Ya muzun keyfi de burada.
E, bu arada siz muzun böyle e, dal kısmından mı yani acaba... Ne tarafından açıyorsunuz muzu?
Ben daldan açıyorum. Yani sap, sap tarafından kırıp açıyorum.
Ben de daldan açıyorum. Sap tarafından dal dediğimiz o evet. Normalde buradan açılırmış muz. Ama bana çok saçma geliyor. Uf, canım çekti ya. Ya abi bo ya boş içerik abi ya.
Ya yok. Yok artık.
Bu taşak geçiyorlar ya. Ne alaka oğlum? Ne, ne alaka yani?
If you had twenty-four hours with me and I couldn't say no, what would we do?
Guarda chicca, patti chiari e amicizia lunga. Io ti voglio domani alle cinque del mattino, mi fai la cucina, il bagno e il salone. Se ti avanza tempo, lavi pure per terra.
Adamın sesini duymak garip geldi lan.
Arrivederci.
Ya biz ne izliyoruz ya? Üf.
Bu arada bu biraz öğrenci evi işi yani. Aklınızda kaşık yok.
Abi yok öyle bir dünya ya. Ağzına koy iç amına koyayım yani. Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar neler yapıyor ya? <laughs> Ya siktir lan.
<chuckles>
Biz de inandık amına koyayım. Bu arada ben böyle de kapatmıyorum. Ben bunu böyle amına koyayım dört beş defa çevirip böyle bir eziyorum üstten, o <laughs> sapasağlam kapanıyor zaten.
Ben ben hiç kapatmıyorum ki, çevirip çevirip altına saklıyorum hani koyup şey altına koyuyorum yani.
Ha öyle öyle işte aynen. Çevir çevir kıvır. Çünkü böyle düğüm attığında bazı öyle bir sıkışıyor ki o açamıyorsun. Yırtmak zorunda kalıyorsun onu.
Afiyet olsun.
Bu neydi ya? Ha, Twix. <laughs> Bir tanesi eksik çıkıyor.
<chuckles>
Allah'ım.
Ay!
Oğlum çok gıcık değil mi ya?
Ay kırılacak.
Kırılacak gibi duruyor.
<chuckles>
Aa, çıplak yayın sözümü tutmuşum. Ne yaptı ki o, anlamadım amına koyayım. Dur bak.
Hoodie'yi niye alttan giydi bu?
Ne bileyim oğlum, anlamıyorum şu an hiçbir şey. O, a- o şişkoda bir şey olması lazım ya.
Ben anlamadım.
Göbeğinde ne var onun?
O şey yağ eritme şeyi değil mi ya böyle tutuyor.
<laughs> Ya abi bunda o yağ erir mi amına koyayım ya? O mümkün değil abi. Crocs var ayağında, şort var. An Anlayan var mı?
Ben anlamadım.
Ya ne bana oğlum, ne diyorsunuz ya? Video izliyoruz ya. Ya gerçekten şu teşhirden meşhirden bir şeyden şu banlar mı ya?
Bu arada konsept zaten öyle bir şeyse ondan bir sıkıntı olmuyor ki.
Arkadaşlar. Evet, onda bir sıkıntı yok da gerçekten şu havuz yayınları olduğu müddetçe, oradaki yayınları izliyorsunuzdur eminim. Onlar olduğu müddetçe kimse beni şu memeden banlayamaz yani. Kimse kusura bakmasın. <laughs>
Dove lasciare la finestra aperta?
<laughs>
Ha, racon değil oğlum, mantık mantıksız mı söylediğim şey yani? Ben çok daha tehlikeli cinsel içerikler görüyorum yani. Ni- Niye banlanayım ki böyle bir şeyden?
What the fuck? Hey, yo, password.
Ya bu artık boşa döndürmüş ya.
What do you want me to do?
Ay.
Five, six. Damn it! Uh-oh.
Oha.
<laughs> Ya reis ne yaptın sen ya?
<laughs>
E, Kata hoş geldin. Yeter lan bu.